Spor tesisleriyle yer buluyor. Ataşehirler yüzmek istiyor. Ataşehir'in her mahallesinden yüzme havuzu talebi var. Biz Ataşehirlerin bu beklentisine cevap vereceğiz. Sporcu bir başkan olarak Ataşehir'de çocuğun, gencin, ileri yaştaki büyüğümüzün spor yapacağı alanların miktarını artıracağız. Ataşehir'de her çocuğumuz havuzla buluşabilecek. Şu sitede mi oturuyorum, şu mahallede mi oturuyorum derdi olmayacak. Biz onları havuzla buluşturacağız. Aynı zamanda on yedi mahallemizde vatandaşlarımıza açık, erişilebilir, açık ve kapalı spor tesisinde olacağız. Yine parklarımızda açık hava egzersizleri sporu sevdiriyor olacağız. Spor eğitim ve söyleşilerimiz, turnuvalarımız, aynı zamanda e-sporu unutmadık. Ama sadece e-spora değil, Ataşehir'de başarılı her sporcuya burs veriyor olacağız. Bunu da söylemek isterim. Ne demişti Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önderimiz Başkomutan? Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim demişti. Ataşehir'in zeki, çevik, ahlaklı sporcuları olsun diye de çalışmalarımızı sürdüreceğiz. E-spordan her branşa kadar, yüzmeye, futbola, takım sporlarına, atletizme kadar her başlıkta gençlerimize spor yapma imkanını veriyor olacağız. Geldik, geldik kültür ve sanata. Kültür ve sanat konusunda neler yapacağımızı da size paylaşmak isterim. Şu an İnal Aydınoğlu Kültür Merkezimiz hayata geçti. Açılışı bile yapılmadan altı bin yüz çocuğumuz bugün İnal Aydınoğlu Kültür Merkezi'nde eğitim alıyor. Mustafa Saffet'te iki bin beş yüz öğrencimiz eğitim alıyor. Biz de Ataşehir'in kültür